İkinci soruyla ilgili hiçbir şeyim yok. Yani yorumlayın demiş de <laughs> nasıl yorumlayacağımı bilmiyorum ikinci soruyu ben.
Şeyden bahsetti. Deprem oldu işte insanlar gelemedi mesela. Bu tarz doğal afetlerde şey yapma, göz şey yapmamız lazım biraz.
Yummak.
Göz yummamız lazım.
Abi o ikinci soru değil.
İkinci soru işte ondan bahsediyorum.
Nasıl ondan bahsediyor abi?
<laughs> Ondan
<laughs> Nasıl ondan bahsetmiyormuş?
işte böyle.
Abi TUNAHAN CENGİZ ölüm anı nasıl ondan bahsediyor? Bak.
<laughs> DRS.
Oğlum diyor ki "Aa, eyvah eyvah."
Çünkü öyle var.
Ondan bahsediyor abi işte diyor. Abi ne alaka?
Profesör. Fatma da.
Lan arkan.
Yaman! Bu da hiç vurmamış kanka. Orospu.
Ama tersi.
Yok kapandı la.
Ya öldüm.
Sadece salağa ölüyorum ya.
Yok kapandı. Niye böyle oldu?
Garen geliyor, Garen geliyor, Garen geliyor, Garen geliyor.
Durduğu yere bak.
Adam
Oluşuyor.
Evet flashlıyorum.
Oho ne oluyor?
Kanka bir şey diyeceğim. Ne oldu?
Beni gördün mü sen?
Sıkıyor.
Bir saniye.
Ne
Osur. <laughs> Biri osurdu amına koyayım.
Lanet olsun.
<laughs> Salak.
Sen salak orospu. Beyti kebap. HS de. Aha orada.
Dur
Çıkardı. Bak gerizekalı ya.